Ama Yunanistan'ın kaldıramadığı bir şey var psikolojik olarak. Yani 400 yıl Türklerin egemenliği altında yaşaması Yunan halkına kiliseyle beraber kabul ettirdiği bir fenomen var. Türk düşmanlığı. Ve bunu da hem NATO'da müttefik olmamıza rağmen ve Atatürk'le Venizelos'un kurduğu dengeye rağmen bu 80 sene içerisinde işlemiştir. Kaldıramadığı iki tane hadise var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'yi hem işgal etmeye kalktı, İngiliz ordusuyla beraber, onun desteğiyle mağlubiyet aldı. Çok ağır bir mağlubiyet oldu. Öte yandan Kıbrıs'ı Enosis'te kendisine bağlamak isteyince Türkiye'de Londra ve Zürih Anlaşması'yla kendisine verilen hakları Kıbrıs Harekatı'yla bunu ödetince burada da büyük bir yenilgi aldı. Bu bakımdan bakıldığında Yunanistan 80 senedir bunu işlerken yaklaşık 70 senedir de NATO'da komutanları benden çok daha iyi biliyorlar. Türk düşmanı, Türkler geliyor, bizi yenecek ama inandıramıyordu. Neden? Uyuşmazlık konusu Ege'deydi. Fakat Sayın Komutanım izah ettiği gibi uluslararası sistemdeki konjonktürel değişiklik oldu. Nedir o? Sovyetler Birliği'nin çökmesi. İşte Balkanlarda eski Sovyet devletlerin Varşova Paktı üyelerinin NATO'ya katılması ama Yunanistan çok önemli bir manivela elde etti. O da nedir? Maalesef Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği'nin muktesebatına aykırı olarak AB beraber girmesiyle beraber iki devlet Türkiye'ye karşı AB içerisinde bir nasıl söyleyeyim eksen oluşturdular. Fakat ikinci hadise Arap Baharı ile beraber Yunanistan, ki bu arada Yunanistan hep kıskanıyordu Türkiye'yi. Neden? Sayın Komutan'ın dediği gibi Türkiye 91'de Sovyetler çöktükten sonra model ülke olarak tanıtılıyordu. Ekonomisiyle, demokrasisiyle ve en önemlisi ekonomisinin yanı sıra ordusuyla bir model ülkeydi ve biz bu eski Sovyet blokundaki ülkelerin subaylarını yetiştirdik. NATO SOFA kapsamının içerisinde ve bu eğitim çok önemli. Yunanlarla beraber çalışıyorduk. Fakat ne zaman ki Arap Baharı'nda Suriye İç Savaşı başlayınca, ondan önce Yunanistan PKK'ya destek verdi, ülkesinde Öcalan'ı barındırdı. Zaman zaman PKK'nın elemanlarını adalardan bize gönderdi, sabotajlar yaptırdı, ormanlarımızı yaktı. Bunları hatta milletvekillerini Öcalan'la pazarlığa kadar ulaştırdı. Türkiye bunları kullanmadı. Neden? Müttefikimiz diye. Şimdi bu noktada Yunanistan benim kanaatime göre Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in kanton devletidir. Nasıl bir kanton devlet? Garnizon sömürge devlettir. Kendi iktisadını kaybetmiştir. Bir devletin kendi parası yok zaten. Euro para kullanıyor. Euro money. Çökmüş bir iktisat nasıl böyle bir silahlanma içerisine girebilir? Birinci konjonktür şu. Bu söylediğim jeopolitik güçler dengesini kendine doğru yöneten ve kendi egemenliğini veren bir Yunanistan ve Mitsotakis hükümetiyle karşı karşıyayız. Buna karşı neler yapılıyor? Sayın Komutanımın izah ettiği gibi 20. yüzyılda enerji savaşları başladığında Winston Churchill şöyle söylüyor. Biz savaşı petrol dalgalarının üzerinde kazandık. Nedir? Osmanlı'yı tasfiye için yapılan gizli anlaşmalarla Arap Yarımadası'nın üzerine İngiltere ve Amerika çöktüler. Bugün ise yeni bir savaş daha başlıyor. Doğu Akdeniz'de bir enerji savaşı var. Avrupa Birliği açısından Rusya'ya enerji yolundan bağımlı olmanın 3 tane çıkış yolu var. Biri Rusya, öteki Norveç, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Doğu Akdeniz. Şimdi İsrail'de bulunan gaz 25 sene önce bir hayaldi. 10 senede garanti haline geldi ve Mısır'la birlikte LNG gemilerle beraber taşınıyor. İşte burada Türkiye'yi denklemden çıkarmak için yeni bir atılım başlatıldı. Ve burada da Türkiye'nin kara kuvvetleri ve hava kuvvetlerindeki ve deniz üstünlüğümüzü mağlup edebilmek için son 10 sene içerisinde şiddetli bir şekilde yılda 5,5 milyar dolarlık Yunanistan bir savunma yaptı. Bu harcamalar 10 sene içerisinde 55 milyar dolar yapar. Nereden buluyor Yunanistan bu paraları? Son olarak şunu vereyim.
Kim daha çok karlı çıkıyor bundan?
Amerika ve Avrupa Birliği. Yani bakalım şimdi bu devletin bir tane sapan atacak parası yok. Nasıl oluyor da Fransa buna bu kadar uçak veriyor? Ve üstün uçaklar veriliyor. Bir de F-35 verilirse Ege'deki bütün hava üstünlüğü Yunanistan'a geçmiş olacak. Bu bir. İkinci husus, bugün itibariyle daha yeni Amerikan Senatosu'nda hibe yardımı konusunda 76 tane amfibi çıkarma gemisi veriliyor. Şimdi biz yeni gemiler yapıyoruz. Çıkarma gemileri Nurol'dan. Yavaş yavaş teslimata başladı Türk savunma sanayinde. Türk mühendislerini bu arada tebrik ediyorum. Suda batmaz, mayına dayanıklı çok güzel gemiler yaptık. Yunanistan'a bunları veriyorlar. Geçen hafta 300 tane Bradley tank verdi. Yani daha sayayım mı yani? Helikopterler, Apache helikopterleri, bakın hep sayılar da aynı. 76 tane Kiowa helikopteri veriliyor, tank savar helikopteri. Apache helikopterleri, Chinook'lar veriliyor, Sikorsky'ler veriliyor.
Evet.
Yunanistan taşıyamayacak kadar silahlanıyor. Ne yapacak bu kadar silah? Bu kadar üreten bir devlet olduğumuz kendi milli harp sanayimizde zor karşılarken Yunanistan kendi üretemediği silahları bir defa idame ettiremiyor. O da var. Şimdi Yunanistan'dan Verilen 3 tane gemi var, savaş gemisi. Bunları idame ettirecek parası yok. Askeri personel de yetersiz aslında. Bir başka husus şu benim şey yaptığım. Adaların silahlandırılmasıyla Kıbrıs'ın da silahlandırılması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin nedense ben de anlayamıyorum, Güney Kıbrıs Rum yönetimini silah ambargosu ile kaldırmasıyla beraber şunu söyleyeyim. Fransızlara karşı verilen bu uçaklara karşı Fransa'ya Kıbrıs'ta üs veriliyor. Yani Yunanistan parsel parsel kendini ve Kıbrıs'ı satıyor. Peki buna mukabil ne yapmak istiyor? Ben komutanın dediğine katılıyorum. Yunanistan bir baskın hava taarruzu ile 12 mile çıkardıktan sonra bize bir taarruz düşünüyor. Ve bunu tek başına yapamayacağını bildiği için bakın İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ile 10 senedir bütün bu söylediğim eksende Ege ile Doğu Akdeniz sularında askeri tatbikat yapıyorlar.
Evet.
Ne demek? Her askeri tatbikatın bir amacı maksadı var. Hedef bizim gerimizi vurmak. Ve bunlara verilen silah sistemleri bizim pilotların moralini bozacak şekilde. Ulan bizim pilotun morali bozulmaz bir kere.
Evet.
Burada aptal adamlar anlamıyorlar bunu. Neden? Biz 45 yaşındaki F-104 dairesiyle onların Mirage 0-2000 uçaklarını aport ediyorduk Ege'de. Ha şimdi geldim, asıl mesele şu.
Evet.
Türkiye'yi bir şekilde zorlamak isteyen karşımızda müttefikimiz Amerika var. Sen diyor Suriye'de benim defakto durumumu kabul edeceksin. Yani burada bir defakto PKK devletini kabul edeceksin. Tabii burada Rusya ile bir anlaşmanın da mevcudiyetine inanıyorum.
Evet.
Ta Obama döneminden beri.
Peki.
İkinci husus şu. Yunanistan şunu savunuyor kendini satarken. Ben size karşı Avrupa göçünü durduruyorum. Frontex'in yani Avrupa Birliği'nin sınır ve gümrük birliği'nin Ege adalarından itibaren bu göç dalgasını ben koruyorum size. Ve o zaman da Yunanistan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve Temel İnsan Hakları da Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne aykırı olarak mültecileri geri itme, onlara işkence, her türlü hukuk dışı eylemi Ege'de yapıyor. Ama kimse sesini çıkarmıyor ve Yunanistan şımarık, saldırgan bir hale geldi. Peki bunun arkasında ne var? Dini, siyasi kültürler ve Ortodoks kalkanın arkasına saklanan bir Yunanistan var.
Evet.
Peki bunu nasıl geçeceğiz? Yani Yunanistan'ın Ege sorunlarını Doğu Akdeniz'e taşımasını ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Biz Batı'nın bu sözde masada kurduğu, biraz sonra geleceğiz Yunanistan meselesine, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, işte Exxon'la Katar'ı karşımıza çıkarıyorlar.
Evet.
Bu haritayı yırtıp atacağız dedi. Nasıl ki biz Suriye'deki kurulmak istenen bu PKK yılanın kafasını kopardıysak burada da asla müsaade etmeyeceğiz. Neden?
Peki.
Türk devleti akıllı bir devlet ve hak bizim.
Peki.
Hak da şu, bunu da izah edeceğim. Müsaade ederseniz bir cümleyle bağlayayım. Türkiye Akdeniz'e oynanan bu oyunu Libya Anlaşması'yla hukuken bozmuştur. İki, Mısır'la karşılıklı mütekabiliyete dayalı anlaşmamız söz konusudur. Üçüncüsü de şu var. Türkiye kararlı bir şekilde donanmasını yenilemektedir. Yani karşı tarafın yaptığı bütün hamlelere karşı Türkiye silahlı kuvvetlerini modernize etmektedir. Eksiklerimizi tamamlıyoruz ve 15 Temmuz'daki bütün bu eksikleri tamamlayaraktan yeni bir ruhla Türk ordusu yeni planlar yapıyor ve bir şey daha var. Yunanistan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde suç işlediği tespit edilen, oraya kaçan FETÖ'de hain subayları geri vermiyor bize.
Evet.
Belli ki bunlar Türk Ceza Kanunu ve Askeri Ceza Kanunu suç işlemiştir ve onların verdikleri bir takım bilgiler de Türkiye'ye karşı şantaj yapıyor. Bu planları aldık, biz hepsini yırttık attık. Yunanistan yanlış yapıyor. Ben Yunan halkına buradan sesleniyorum, Mitsotakis'e de. Bize karşı kılıç çekmeyin. İngiltere de size verdi silahı. 9 Eylül'de benim memlekete döktü, kafanızı kırdık. Bir daha kafanız kırılmak istiyorsa taşla kıracağız kafanızı bu sefer.
Peki.